Ölgebayımız geldi, oturdu, e, konuşurken hapşurdu, hapşurma'nın neticesinde öyle bir refleks gerçekleşti. Bu. Uh. Ne yaptın o anda? Ben montuma sarıldım, montumla e, yüzümü korudum, arkadaşlarımla kaçtılar dükkandan. Ne düşüneyim ki? Yani e, ilginç bir şey daha. İlginç değil. bir şey, evet. E, Gündemde zaten koronavirüsü var. Bunlar siz de esnaf olarak kendi yönteminiz Kesinlikle, kesinlikle. Aynı esnaf olarak kendi yöntemimi kullandım. Normalde siz Ankara'dan e, geldiği için biraz tedirgin oldunuz herhalde. Kesinlikle, kesinlikle. Gelmeden önce de zaten e, kolonya vesaire e, kullandırdık kendisine. Oturduk, e, oturunca da havşurunca da böyle bir ilginç bir olay çıktı. Ali tam kağıdı çıkartıyordu, bana fiyat listesini görüntülüyordu. Burada tam bana verirken kendisi hapşurdu. <laughs> Bakın hapşurdu herkes kaçıyor. Ben böyle mont refleksi yaptım. Arkadaşlarım burada gülüyor ve kendisi öksüren kendisi hapşuran kendisi kaçan yine kendisi. Ben de böyle bir refleksle bu bir şekil birkaç dakika kaldı. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Nasıl kesinlikle 10 nasıl düşünüyorsunuz onu? Yani Öyle bir psikoloji ki yani. Ee, ki sadece refleks. Karşınızdaki arkadaş ar Kendin, o korktu zaten. Bir, bir, bir Stresten yani. başladı gülmeye. Evet. Diğer, sonra, diğer görüntülerde en hızlı kaçan e, arkadaşımız. Yeğenim. <laughs> İlk zaten kaçan yeğenim. Evet. İkincisi Kerim Bey. Siz ben bunun, bununla alakalı bir kedi videosu izlemiştim. Ee, onun gibi ceryan etti olay. Kedi hapşırıyor, bütün kediler kaçışıyor. Ee, biz de aynı şekilde yine ben e, olaydan uza, hızla uzaklaştım yani. Buraya bakabilir miyim? Dur, dur, dur. Bir daha göster. Şu şekilde.